Merhaba arkadaşlar. Ee, e, e, videoya hoş, hoş geldiniz. Konuşamadım arkadaşlar. Şu anda yanımda birisi var. Okul arkadaşım. Adı TAHA. TAHA ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bakın burada. Sandığa gel bak. Sandıkta eşya var.
Tamam geldim.
Arkadaşlar ee, bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Tahtaları ben alıyorum, tamam mı?
Tahtaları ben aldım bazı.
Niye aldın? Tam elimdeydi. Bütün çubukları alıyorum bak. Gördün mü? Patatesleri de alırım. Tohum benim, tohum benim. Ya tohumu da aldı ya. He, tohumu atmışım ben. Arkadaşlar aa, haritayı oluşturdum. Sen sakın oluşturma ya. Tamam mı TAHA? Hadi e, şuradan şu meşaleleri alalım. Arkadaşlar e, biz ev yapmak için güzel bir yer bulup geliyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar, e, sabahtan beri uğraştık uğraştık bulmaya çalıştık. Etrafımıza dönüyormuşuz arkadaşlar. Şu dağ falan var ya, ağaçların etrafında dönüyormuşuz. Yine aynı yere geldik. Ne arkadaşlar, e, biz burada ev yapmaya karar verdik.
Hı hı.
Şimdi birazcık ağaç kıralım. Ta bana şeyi versene, baltayı.
Tamam.
Atsana bana.
Attım.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Şöyle hemen alayım. Baltanın da gücü çok az kalmış.
Evet.
Kırılabilir ya. Ağaçları kıralım. Ta sen de git şimdilik elinle kır.
Ben de dört.
Ben sana balta yapacağım.
Tamam. Yok yok, ben sopayla kırıyorum.
Sopayla kırılmaz ki.
Bak kırılıyor.
Çık tamam, çık çık çık. Çık.
Tamam. Sen onu kırarsın.
Bunu ben kıracağım. Git başka kır sen.
Tamam. Ben, ben şunu kırayım.
Kıramıyorum ben. Öyle yanımda durduğun zaman. Siyahları kırar, kahverengilerini. Beyazları değil. Ee, arkadaşlar e, akşam oldu, mecbur e, komutla yatak almak zorunda kaldım. Yatağımı da TAHA aldı galiba.
Ben sana verdim.
Öldüm ben az önce, boğuldum. Canım çok azdı.
Ben sana verdim ki.
Verdin mi?
Hı?
Tamam bir bakacağım, bekle.
Bende bir tane var.
Bende de yoksa orada bıraktık.
Tamam. Bende on iki tane küt var.
Meşe kütüğü.
Ne meşe küt.
Küt diyor arkadaşlar. <laughs> Ee, arkadaşlar ben e, önceki videoda bildiğiniz gibi çekiliş yapacaktım. Ay çekilişleri söylemiştim nasıl yapacağımızı. Daha karar vermedim ama bakacağım artık, saatleri falan söyleyeceğim, ayarlayacağım.
Evet.
Ee, bu hafta içinde olabilir belki. Belki diyorum ben tam demiyorum.
Utku sende kaç tane meşe kütüğü var? yirmi dört. Bende de on yedi.
yirmi dört.
on sekiz.
Aa, bir tane meşe kütüğü gitmiş suya. Arkadaşlar e, videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Oo koyun.
E, yorumlar kapalı olduğu için önceki videoda demiştim. Omletten mesaj atın. Balta kırıldı ta. Ta balta kırıldı.
Vallahi. Vallahi.
Valla. Bekle crafting table yapayım.
Bende de bana da yap, tamam mı?
Bir tane yapacağım.
Niye ki?
Bir tane yeter.
Bana da yap.
Niye ikimiz de aynı şeyi kullanacağız? Ne olmuş yani? Al bak buraya koydum. Arkadaşlar hemen şunları çevireyim. Arkadaşlar e, ta yeni Minecraft'ı yükledi. Yani e, daha yeni falan öğreniyor ama benden daha iyi şeyler buluyor valla. Değil mi Ta?
Hı hı.
Benim bilmediğim şeyleri buluyor. Nasıl buluyorsa artık. Mesela ilk yüklediğimizde neyi bulmuştun Ta?
Ee, hani o gece ve gündüz var ya.
Ha arkadaşlar.
Onu
Şu bakın. Şurada e, hani saat şeyleri var ya arkadaşlar, buranın altı da varmış. Ben hiç bilmiyordum buranın altı olduğunu.
sanırım hiç kimse bilmiyor.
Şöyle yap. Ben e, şeyimi yeniden doğma noktamı buraya ayarladım. Sen de ayarla.
Ben yirmi, bende yirmi dört tane var sen. Oha. Utku.
Ne?
Sen ooo sen neler yapıyormuşsun burada be?
Evi, evi yapmaya başladım ben.
Ben sana bak neler getirdim.
Ne getirdim?
yirmi dört tane meşe kütüğü.
Komşu komşu oğlun geldi mi? Geldi desene. <laughs>
Geldi.
Ne getirdi?
Gel ya. Şurada meşe kütüğü var. yirmi dört tane. Al onları.
Hani nerede, bekle almaya geliyorum.
Tamam.
Şunu şurayı da yapayım bir. Nerede?
Utku.
Ha gördüm. Çubuk düşmüş buraya. Elma da.
Elma yok, et var.
Elma yok, bende et var sadece.
Hı, tamam.
İki tane çiğ koyun eti.
Hadi evi yapmaya başlayalım. Ben yapıyorum zaten. Sen de bana yardım et biraz.
Bende küt yok ki.
Arkadaşlar birekten denizin yanına yaptık. E, olta falan yapacağız. Balık falan tutalım. Çünkü açlığımızı nereden şey yapacağımızı bilmiyoruz.
Ben burada bir tane tavuk buldum. Onu öldüreceğim. Gel lan buraya. Heh, öldürdüm.
Arkadaşlar şurayı... Ay yanlış koydum. Ta gelip şunu bir kırsana, ben evi yapıyorum.
Tamam. Hani nerede?
Evin yanında. Arkadaşlar e, bir de benimkinde donuyor. Telefon fazla, birazcık kasıyor. Onun için çok özür dilerim.
Kırdım.
Bu, bunu da yanlış koydum, onu da kır. Bunu da yanlış koydum, onu da kır. <laughs>
<laughs> Ya ben...
Bunu da yanlış koydum, onu da kır, kafanın orada. Kır onu da. Kapıyı da tam şuraya yapalım.
Oo.
Şurayı da kırsana. Kapı yapacağım oraya. Tamam. Şu odunları da dönüştüreyim hemen.
Ben şuraya çiğ tavuk eti koyayım. Şunlardan da koyayım. Bir tane.
Arkadaşlar hemen şöyle kapı yapalım.
Karpuz tohumu.
Arkadaşlar e, zil çalıyor. Ben bir gidip geliyorum. Bekleyin beni burada. Evet arkadaşlar e, işi tamamladım, geldim.
Şimdi.
Akşam olmuştu, yattık hemen. Ta yatağını biraz daha ileriye koysan ortaya sandık koyacağım.
Tamam.
Ben onu da kırdım, bekle. Yine yanlış yere koydum. Tamam böyle. Dur ya, böyle çok kötü oldu. Bekle, kapı nereye açılıyor? Tamam. Şurayı da kıralım arkadaşlar. İkili kapı yapalım. Anne vuruyorsun ya.
<laughs>
Bak senin ağzını burnunu kırarım.
Kafana vururum senin sopayla. Bak sopam var benim. İki tane.
Ne yapak sopan varsa ya.
Senin ne var? Oha.
Arkadaşlar e, biz evi tasarlayıp geliyoruz.
Dokuz tane.
Burada bekleyin.
Evet arkadaşlar, evimizi yaptık ve geldik. Arkadaşlar ben kameramı düzeltip evi göstermeye geçiyorum. Bekleyin beni burada. Evet arkadaşlar, e, videoyu yine de, yine yine başlattık. Hemen bu ne ya? Arkadaşlar her yere odun yapmış. Ya önüne bir tane daha koysana onları. Asla kıramam. Önüne bir tane daha koysana ta. Üstte de.
Hı.
Koy bir tane daha.
Yok ki bende var.
Nasıl yok? Tamam.
Boş ver. <laughs> Canlı yayında mıyız?
He?
Canlı yayında mıyız?
Evet. Ne canlı yayını?
<laughs>
Nasıl kıracağım ben burayı?
Tamam tamam yardım edeyim ya.
Seni dövmeyeceğim ben şimdi.
<laughs>
Hoş git bu evden. Hem sen kapıdakini okumadın mı?
Tamam.
Kapıdakini oku. Kapıdakini.
Tahtalar ve eşekler gelmez.
<laughs> Girme. <laughs>
Aa bak orada bir şey yazıyor mu?
Hay bakalım yazıyor mu? Ay hiçbir şey göremiyorum. Ne oldu? Hiçbir şey göremiyorum. Benim tabelam bu. Git. Aa, bloğun içine sıkıştım. Arkadaşlar gördünüz mü? Bana bazenleri... Aa ne vuruyor? Bak seni döverim. Yürü git buradan. Akıllı ol.
Oha!
Akıllı ol bir daha. Benim bu eşyalarda. Git, hepsi benim. O hepsi de çok güzel. Benim hepsi.
Şurayı açsanız gideceğim.
Nereye gideceğim?
Görüşürüz.
Git bir daha gelme. Ah, sandık koydum buraya. Gitme, şaka yaptım, gel. Gel çabuk buraya.
Oğlum da oha. Oha.
Evi de kırmış ya. Eve gir hadi.
Tamam girdim. Evin içi darmadağın sanki deprem olmuş ya, değil mi?
Hadi hadi düzelt bunları. Yardım et bana. Ondan sonra madene gideceğiz. Tabi bulabilirsek maden.
Maden mi?
Evet.
Tamam gidelim hadi.
Zombiler seni yiyecek orada. Ama ilk önce taş...
Zombiler benim göbek adım.
Ha, evet, göbek kadındır.
O nasıl gülüş? Al ta kazma. Tahta kazmayla başlıyoruz ilk. Al. Al sana tahta kazma bebek.
Bebek sensin, kolay gelsin.
Bak bak laflara bak. Tamam hadi geç. Niye kapatıyorsun üstüme? Gel buradan gireceğiz.
Kafana şaplak şaplak vurarım ha.
Girişi buradan yapacağız hadi. Gel. Elinle kaz şimdi burayı, yardım et bana.
Tabii. Keşke adımızı Joker falan yapsaydık değil mi?
Ne jokeri ya? Sen joker misin? Hadi yardım et. Sen de yan tarafı kır dedim. Yan tarafı, yan tarafı. Orayı demedim, demedim. Döverim bak seni. Anne vuruyorsun. Şaka yaptım abi, şaka. Ya git ya. Bütün eşyalarımı aldı ya. Git ya. Gıcık.
Ağlama ağlama.
Aa, senin eşyalarının birazı burada kalmış. Ben şimdi almayacağım mı?
Aha, bende bak neler var.
Ya ver ya. Hilecisin sen ya.
Tamam gel gel gel.
Kazmamı ver. Sonra diğerlerini sonra alırım hadi. Tamam teşekkürler. Hadi gel gidiyoruz.
Gel sana. Şunları da öyle. Şunları da sana.
Onları al çabuk. Ben gittim. Madene gidiyorum ben.
Tamam hadi gidelim.
Aa, taş buldum. Bir tane. Taşa girdik şimdi. Çık önümden.
Sen çık önümden. Şu an burayı kazmaya çalışıyorum. Göremiyorum ama bir şey.
Yanlış kazdık ya biz.
Evet. Bakalım bir yükseğe baksana.
Tamam.
Oha.
Ne yaptın?
Biz çok sıkışız.
Yanlış. Çık, çık oradan. Döverim. Aa, biz burada kaldık.
Utku.
Zıpla hadi zıpla.
<laughs> Utku kal. Utku şurası görünüyor.
Tamam.
Bende meşale var zaten.
Niye kırıyorsun ya?
Heh, tamam.
Koydun mu? Heh, tamam çık şimdi. Heh, tamam. Düzgün kır, düz kır.
Oğlum ben niye tahta kazmayla kırmıyorum?
Ya bir çık ya şuradan. Hadi ya çık şuradan. Yana doğru git sen. Git biraz öne. Git. Git öne biraz.
Hadi sen öne git.
Sen öne git ya, ben yan tarafa gideceğim.
<laughs>
İlk kömürü bulan kazanır hadi.
Tamam.
Ben bulurum ki kömür.
Utku.
Arkadaşlar bu ne ya? Kömür bile çıkmıyor buradan. Taha bana biraz şey versene.
Ne?
E, meşale meşale. Hadi hadi.
Bende sadece bir tane meşale vardı. O da şimdi. Çıksana önümden.
Niye yaptın? Ya bütün meşalelerimiz bitti. Biz meşaleyi nereden bulacağız şimdi? Bu kim? Arkadaşlar oyuna birisi geliyor. Neyse biz oyunumuza devam edelim.
Ben şurayı kırmaya devam edeyim.
Arkadaşlar bir dakika. Bir şey yapacağım. Adam kesin şu anda yaratıcı.
Kesinlikle.
Sıfır. F A. Tamam. Şimdi kırmaya devam edelim. Aa ben demir buldum.
Allah.
Vallahi taş kazma yapacağım ben.
Tamam, taş kazma yap.
Gel sana da vereyim. Akşam olmuş, daha koş eve.
Tamam, koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Utku yarın devam ederiz, tamam mı?
Madendeyken şey yapıyoruz. Hadi.
Hadi bakalım.
Kapıyı kapatmayı unuttuk. Ya canavar girerse, bizi ısırırsa.
Yok ya.
Neyse hadi gel.
Ya biz şunları kıralım ya, değil mi?
Neyleri?
Kim koyduysa artık.
Sen koydun. Kim koyacak?
Tamam hadi onlar kalsın, boş ver.
Aa, dur taş kazma yapacaktım ben.
Ya koy.
Arkadaşlar. Sağ'ın bilgisayarı, ay ne bilgisayarı ya, tabletinin şeyi kılıfı çıktı.
Evet. Neyse boş ver. Annem yapıyor bazen.
Taha bana çubuk verir misin? Dört tane. Ya da gerek yok.
Gerek yoktur.
Bunları kırarak da.
Oh.
Aa kazması kırıldı, orada kaldı bebek. Yok sana kazma, git.
Kalmadım ki bak. Çıktım.
Şunları hemen çevirelim. Ne vuruyorsun? Bak yok vurma, kazma yapmam. Öldüm, ne yapacaksın?
<laughs>
Arkadaşlar vermiyor eşyalarımı. Ver ne olur bak, ne olur. Beni seviyorsan. Verme eşyaları. Yürü git o zaman, gelme bir daha buraya. Döveceğim seni bak.
Heh, oh olsun.
<laughs> Öldürdü beni.
Ne eşyalarımı alayım. Ne eşyaları alalım. Kazmamı da alayım. Hadi görüşürüz. Anne vuruyor. Bak akıllıdır.
Sus lan konuşma, çay yap.
Sen çay yap.
Zehra'nın şeyi. Değiş. Ben şurada somon balıkları alacağım kendim.
Son balıklarını anca elinle öldürürsün. Oltayla daha kolay. Hadi hadi gel şeye gidiyoruz. Taş kazma yapıyorum gel.
Utku ben burada öleceğim sanırım. Görüşürüz.
Hadi hadi gel. Taş kazma yapıyorum. Aa taşlarımı ver. Ne olur.
Bende taş yok ki.
Var ya.
Bak.
Envanterinde. Nerede? Taşlarımız orada kaldı.
Hii. Eyvah eyvah.
Ha tamam buldum buldum. Buldum buldum. Senin yüzünden burada kaldı.
Utku bende hiçbir şey yok.
O olsun. Beni öldürmeseydin verirdim sana bir sürü.
Utku ben derinliklere gidiyorum. Görüşürüz.
Git hadi. Orada seni zombiler yesin. Zombi. Arkadaşlar şuradan hemen bir tane kazma yapalım. Şuradan taştan kazayım.
Utku yardım et.
Düzgün söyle adımı ilk önce.
<laughs> Utku.
Gel taş kazma veriyorum sana.
Utku yardım et. Bak kapkaranlık baksana.
Ne yaptın sen oraya? Kendini hapsetmiş arkadaşlar.
<laughs>
Görüyorsunuz. Gel. Ne vuruyor?
Dur e, ben demir kırıyorum.
Kurtarıyorum seni, hadi zıpla çık. İlk önce ben demirimi kazacağım.
Nereden çıkıyorsun be sen?
İlk önce demirimi kazayım.
<laughs>
Yoksa sen kazarsın. Deli misin? Ne yapıyorsun?
Deliyim. Başka bir şey yok.
Arkadaşlar demirlerimi alıyorum.
Kanka beraber Brawl Stars oynayalım mı?
Bir dahaki videoda.
Oğlum bir dahaki videoda lan. Sıra sıra. İlk önce bu, sonra bu video.
Bir dahaki videoda. Hayır, bu videoda olmaz. Bu video Minecraft. Adında Minecraft'ta Taha ile beraber oynadık yazacağım.
Hayır yoksa sana Brawl Stars'ı da. Hadi.
Hadi lan. Bak ben kendime şu an eşyalar
Bu demir mi? Yok. Arkadaşlar ben fırın yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar e, ben şeyi yaptım arkadaşlar. Anne vuruyorsun ya.
bulmadım ki.
Git ya. Seninle maden falan yapılmaz. Arkadaşlar ben az önce ne yaptım söyleyeyim mi?
Söyle.
Az önce kömür, ay ilk önce e, odun kömürü yaptım. Meşale falan yaptım arkadaşlar. Şurayı hemen düzeltelim. Ne yaptım ondan sonra söyleyeyim mi arkadaşlar? Madene indik. Ta böyle ne buldu söyleyeyim mi arkadaşlar? Ta demir buldum, değersiz bir şey dedim, ben aldım. <laughs> Ta'yı kandırdım. Gelme buraya, döverim seni. Selamun aleyküm.
Tamam abi tamam.
Demirlerini ben aldım he Ta.
Hmm.
Orada kal. Bebek dokmuş. Orada kal, öcüler seni.
Utku burada kaldı.
Orada kal, beni hiç ilgilendirmez.
Meşalem de yok. Ne yapacağım? Ha varmış, oh be. Şükür.
Yalan mı söyledin sen bana? Evdeki meşaleyi kırdın değil mi? Evet.
Allah buraya da koydum. Neyse burada kalırım ben.
Sen orada kal.
Utku yardım et.
Yanıma ışınlanabilirsin. Niye ışınlanmıyor? Ver. Ya ne uğraşıyorsun ya?
Ya ben çıkabilirim, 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 çıkabilirim.
Bırak bırak. Işınlansana benim yanıma. Ne uğraşıyorsun?
Tamam. Yok lan ben hayatta kalmazdım.
Hadi hadi ışınlan. Işınlan ışınlan hadi hadi. Arkadaşlar ışınlandı tabi benim yanıma.
Sen burada mı?
Hadi gel yatacağız.
Yağmur mu yağıyor?
Hadi hadi yatacağız akşam.
Kapıları açık oldu. Ya hadi ya.
Ne? Olmaz.
Olur olur. Olur lan bebeksi.
Neyse arkadaşlar e, bir, biz bu videoyu burada bırakalım. E, abone, dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. E, yorum yapamadığınız için dediğim gibi omletten şey yapacağım. Omlet diye bir tane uygulama var. Oradan Berat sıfır bir on yedi sekizi bulun arama yerinden. Oradan bana mesaj atın. Ben size şey yaparım zaten. Ta vurma bak, ölüyorum.
Bak ölüyorum, yapma. Arkadaşlar bu videoyu burada bırakalım. Hadi görüşürüz. Aa, niye vurdun şimdi?
Hadi gel.
Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz.
Brawl Stars.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu böldüm. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın ha. Hadi bay bay.